Bodrum'da bir evde çıkan yangın komşuların fark etmesi sonucu büyümeden söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Bitez Köyiçi'nde tek katlı bir ikamette gece saatlerinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın başladı. Evde kimsenin olmadığı esnada çıkan yangını çevredeki mahalle sakinleri fark etti. Mahalleli evin mutfak, oturma odası gibi bölgelerine sıçrayan yangını söndürmek için camları kırıp içeri girdi. İhbar üzerine Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ekipleri de olay yerine sevk edildi. Vatandaşların müdahalesiyle büyük ölçüde söndürülen yangında itfaiye ekipleri de soğutma çalışması yaptı. Maddi hasarın meydana geldiği evde yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme yapıldı.